Bu eğitim videomuzda sizlerle N P T iki inç standart bir konik e, deliği parça kütüphanesine nasıl kaydederiz bunu göreceğiz. Bunun için library kütüphane kısmını açıyorum ve new library deyip burada oluşturacağım dişin standart adını giriyorum ben. N P T iki inç konik diş. Evet. Ve bunu open deyip sağ tarafa parça kütüphanesini, yani bizi de burada delik kütüphanesini açıyorum. Buraya yeni bir doküman oluşturup Special kısmından standart dişler seçeneğinden bir tane delik tipi oluşturmak istiyorum diyorum. Ve bu isme de yine aynı şekilde, çünkü şurada yazan e, seçenek bizim projemizde çıkacak olan isimdir. Onu da değiştiriyorum. N P T iki inç demem yeterli. Şöyle. Burada açıklama yapalım tekrardan. Aynı ismi buraya da yazıyorum. Evet. Bu bir iç diş. Dışarı açmıyoruz. External değil. İç diş ve bu bir konik diş. Şunu kaldırıyorum. Koniyi işaretliyorum ve konik açısı da iki virgül otuz iki. Bu değerleri ben katalogdan yazıyorum. Siz de e, internetten bulup o değerleri girebilirsiniz. Şunu kopyalayalım direkt. Açıklama kısmına yapıştıralım. Nominal diametre katalogdan bakıyorum. elli altı virgül elli altı gösteriyor. Adımı iki virgül üç yüz dokuz. Delik diametre, delik çapı elli dört. Evet. Mesafeleri yirmi milim ve bunu kaydediyorum. Bu değerleri girdikten sonra. Daha sonra bunu kapatabilirim. Şimdi yeni bir proje açalım ve oluşturduğumuz dişi test edelim. Bunun için bir proje açıyorum. Ve yeni bir doküman oluşturuyorum ya da part dosyası. Test edebilmek için bir katı model oluşturuyorum ve buna bir delik deleceğim. Şöyle. Konik diş olduğu için ikinci standart seçiyorum ve buradan N P T iki zaten gördüğünüz üzere şurada çıkıyor. N P T iki seçtiğimde onun değerleriyle şu alanı görebiliyorsunuz.
Tabanını düz yapabilirsiniz. Buradan derinliğiyle oynayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere N P T iki inç katalogdan bakarak değerlerini yazdığımız N P T iki inç standardını artık TopSolid'in içerisinde projelerimize, kütüphanemize kaydetmiş olduk. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.